Arkadaşlar Yongalık'ta şu anda benim açık beside kocaman bir ayı. Sabah 5'i 12 geçe ziyarete gelmiş. Arkadaşlar yani çok da şirin bir ayı yani. Sevecen bir ayı kerata yani. İyi de öldürelim, hakkını yemeyelim yani. Ne yapmak istediğini o da bilmiyor. Arkadaşlar sevgili ayımız herhalde bizi çok sevdi ki şu an yine geldi. Bakın aşağıda açık besinin orada beshanenin içine girdi. Az önce karşıda ona otobanın karşısında yarım çuval yem döktüm kerataya. Oo, oo. Yemi yedi ki gelmez dedim ama bakın şu an geçiyor. Beshanenin arasında.